One time come again, make we double up. Big up the youth, them not struggle up. Yo, make them know so we must survive. We feel alive, nobody can bring the strike. No come.
Evet arkadaşlar, geldik yine yayınımıza. Çok fazla uzun yapmayacağız. Bu son bölümümüz. Bu son bölümümüz arkadaşlar. Ondan sonra spor yapacağız biraz. Spor zamanımız geldi. Merhabalar. Şarkıları dinlemedim. Bir gün harika. Teşekkür ederiz. Herkul kardeşimiz de gelmiş. Herkul kardeşimiz 1323 takipçisiyle. Bir ondan nasip olmadı galiba ya. Değil mi? Yapmış mıydık biz ondan bir yayın? Sanki bir tane yapmıştık gibime geliyor. Konuşursam ama hatırlarım ya. Aynen. Sayfasında sonra gösterebiliriz. Tabii kardeşimiz de sayfasını göstermem için göndermiyor. O kesin sevdiği için. Çünkü sayfasını göstermem için böyle yapsa zaten videolar paylaşır. Tabii videolar da paylaşırsa da biz de tabii ki mutlu oluruz. Güzel videolar da paylaşır tabii ki. Neden olmasın? Ama öyle bir hedefi yok çünkü baktığımda sayfasında hiç videolar yok ama yine de profil sayfasını gösteririm. Çünkü en azından kime teşekkür ettiğimi görmenizi de isteriz. Benim de videolarıma bakar mısın diyor. Buradaki videolar hep aynı. İso beni yayına al diyen kimlermiş? Evet ama maalesef 1000'den aşağı takipçisi olduğu için kamera kabul etmiyor arkadaşlar. Evet. Bir yıldır bekliyorum diyor. Nilgün mü diyor? İsom yayına ne yapalım? Nihat ile... Bakayım abi, o kadar hızlı geliyor ki yorumlar. Dünyanın tek abarttı. Dünyanın tek abarttı. Öyle bir şey yok. Nihat Ersoy. Nihat Ersoy kardeşimiz de sarı şats göndermiş. Nihat Ersoy kardeşimize çok çok teşekkür ederiz. Bakalım Nihat Ersoy'u görebilecek miyiz burada? Nihat Ersoy kardeşimiz. Sarı şats gönderen kardeşimizin sayfası bu. Freezer Rush.
Geldi yine canım. Canım ciğerim. Çaktırma bir de sen gelsen. Ah bir de sen gelsen. İyi ki varsın canım abim. Seni çok seviyorum. Nesli İK'ya buradan selam ve sevgiler. Ben de buradan Nesli'ye selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Zennem Moda. Zenem Moda sarı bir şats göndermiş sanırım, değil mi? Sarı şats mıydı gönderdiği? Tam bilmiyorum. Zennem Moda. Evet, Zennem Moda. Biraz sonra sayfasına göz atabilirim arkadaşlar, görürsem yine. Yakalarım mutlaka. Herkul kardeşimiz. Oho, Herkul kardeşimiz de bayağı bir gaza basmış. Herkul kardeşimizin sayfası da bu. Görüyorsunuz. Hatırladınız değil mi? Evet, ben böyle söyleyince ve gösterince tabii ki hatırladınız.
Yo, yo. And you know the can't hold it down, the flop, the plumb, must succeed to number one. They know when the pump, the cops are overstand, the guy must salute the champ.
Evet.
Stand firm, so we hold the ground with victory bound, the best contender, pound for pound. Every time when they hear the sound, shake the ground, you know it's calling.
Tabii ki hatırladık. Bir de cookie gönderen var. Cookie deyince benim aklıma hep Emine geliyor. Bakalım cookie'yi gönderen kimmiş? Oo, Emine'ymiş. Emine, ne yaptın sen? Emine geldi. Gelir gelmez hemen bir tane cookie göndermiş. Ha bilmiyorum, belki daha önce gelmişti ama hiç yorumlarda da görmedim. Emine'nin sayfası bu. Oy oy Emine. Nedir bu güzellikler? Emine'ye buradan selamlar, sevgiler, teşekkürler.
One time, come again, make we double up.
Biz onu bir de bir adını tazeleyelim ya. Biz hatırlamıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Cookie'ydi onun adı. Bir bakalım. Bir bakalım. Ha evet. Ah, Cookie değil ya. Ya o Cookie değil. Georgie değil mi? Georgie. Yok. Burada Türkçe isimler yazıyor. Bende galiba Cookie yazıyor.
Yo, yo. And you know the can't hold it down, the flop, the plumb, must succeed to number one.
Bakıyoruz.
Stand the guy must salute the champion. Stand firm, so we hold the ground with victory bound, the best contender, pound for
Benim için öldün sen.
Artık dönmem sözünden, yüreğimi zehirledin. Selamlar. Çiğdem yok ya son beni de gör artık kurban olduğum. Yeliz'e buradan selamlar. Akşama yayın var mı İsmail'im? Bilmiyorum ki vallahi, zaman bulabilirsem evet yaparım ama çok geç de yapmak istemiyorum. Teşekkür ederim. O senin kendi sesindir. Mizgin İK.